En önemli işlerimizden bir tanesi tabiatı korumak. Tabiat için yapılan işlerin hepsi bizden sonraki kuşaklar için yapılan işler. Ee, bunun bilincindeyiz. Ciddi manada bu noktada çalışıyoruz. Ama işin bir diğer tarafı da tabiatı korumak. İklim değişikliği için ağaç dikiyoruz. Ama tabiatı korumak da bir o kadar önemli. O yüzden şimdi en önemli işlerden bir tanesi tabiatı korumak adına hepimizin yapabileceği işlerin en basit işlerden bir tanesi geri dönüşüm. Hiçbir şekilde ambalaj atıklarının kağıt, karton, e, cam şişe, metal, pet şişe, plastik, hiçbir şekilde bunları gelişi güzel bir şekilde çöpe atmıyoruz. Doğaya atmıyoruz. Bunları geri dönüşüme atıyoruz. Doğada yok olmuyor bunlar. Uzun süre doğada kalıyor ve tabiatın dengesini bozuyor. O yüzden geri dönüşüm sadece atıkların korunması değil, çevrenin korunması. Ama bir o kadar da şu önemi var geri dönüşümün. Bunlar kıymetli ürünler, değerli ürünler. Yani attığınız zaman, çöpe gittiği zaman hiçbir değeri olmayan ama geri dönüşümle kazandırdığınız zaman maddi bir karşılığı olan, değeri olan ürünler ve bunlar da bizim açımızdan cari açığı. Çünkü biz petrol ithal eden bir ülkeyiz ve naylon, pet dediğiniz zaman bunlar da e, petrol türevi malzemeler. Öyle olduğu zaman bunlar yeniden ham madde olarak kullanıldığı zaman değerli ve nitelikli malzemeler olduğu için bir o kadar da önemi var.
Kocasinan Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü'nden geliyoruz. Sizlere atıklarımız hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi öğretmenlerimiz her zaman şunu söylüyor değil mi? Çevremizi temiz tutalım. Peki çocuklar, çevre nedir? Neyi temiz tutacağız biz? Çevre deyince aklımıza ne geliyor?
Evlerimizin önü.
Evlerimizin önü, evet. Eğer ki evlerinize mavi poşet gelmiyorsa ailelerinize söyleyin, belediyemizi arasınlar. Biz evinize mavi poşet bıraktıralım. Sıfır atık demek, birincisi alışkanlıklarımızı değiştirip atık oluşmayacak şekilde hareket etmek. İkincisi oluşan atığı farklı değerlendirmek. Yine de bir atık oluşuyorsa doğru yere atmaktır çocuklar.